Kaldı mı? Bir de şunun ucuna çok hafif. Şimdi bunu açtım. Sıla'nın yüzünü biraz beyaz yapalım. Şöyle. O aynayı biraz çek anneciğim. Yüzünü görmek istiyorum. Yüzünü görmezsem nasıl yapabilirim? Şöyle. Tamam. Şimdi bunu kapat anneciğim.
Kapatayım mı? Kapanmıyor.
Önce çevir, önce çevir. Çevir, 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 çevir. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Nereden? Oradan mı?
Evet, çevir. Tamam, çeviremedin.
Çeviremedim ben.
Şöyle dursun. Dikine koydum.
Şimdi.
Şimdi bu yüzünü şöyle şöyle yedirelim.
Evet.
Elimle. Arkadaşlar Sıla'ya fırça kullanamıyorum maalesef. Makyajını elimle yapacağım. Benim fırçalarımı kullanmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Şöyle.
Bir de aynadan bakayım mı?
Uy. Kaldır. Kafanı bir kaldırır mısın?
Aynadan bakayım mı anne?
Tamam. Bak sen aynadan. Sen aynanı havaya kaldır. Şimdi
Beyaz beyaz olmuş.
bir dakika.
Ben önce bundan başlamak.
Buradan. Sıla bana bir tane ruj rengi söyler misin?
Ruj.
Kırmızı, pembe, turuncu.
Ha.
Bunu mu seçtin?
Evet, bunu seçtim.
Aç bakalım ağzını.
Ağzını mı?
Aç bakalım.
Açtım.
Şöyle çevirelim. Ay ne kadar güzel bir pembe. Bakayım dudaklara. Dudaklara bak, dudaklara, dudaklara. Ay ay.
Çok güzel kokuyor.
Dur bir dakika. Şöyle kaldır. Aç ağzını. Ay ay ay. Allah'ım. Süremedim tam ama. Kız bunlar nasıl dudaklar? Şunun rengine bakın arkadaşlar. Kız Sıla çok tatlı oldun. Şimdi
Çok güzel kokmuş. Şimdi ondan başlayacağız.
dur bir dakika. Şimdi bak burada ne var?
O ne?
Eyeliner süreceğim sana. Yaklaş bakalım. Kapat gözlerini. Şöyle dur. Bakalım tek elle. Ama dur. Dur. Kırpma gözlerini. Ya çok kırptın. Bana kapat gözlerini. Çok çirkin oldu mu? Tamamdır. Şimdi buna da ama gözünü büzüştürme. Gözünü büzüştürme. Annem gözünü büzüştürme. <laughs> Yapamıyorum. <laughs> Zaten çok küçük gözlerin var. Ay. <laughs> Dur. Aynada dur. Aynanı kaldır sen kendine bir bak. Gördün mü? <laughs> Panda gibi oldu. Tekrar kapat şimdi. Bekle düzelteyim orayı.
Şöyle.
<laughs>
Tamam, bu kadar. Tut bunu, bir kapağını geri kapatalım bunun. Sıkı tut. Ay <laughs> bu olmadı. Bunu süremedim. Gözlerin çok küçük. Ama var ya Sıla, prenses gibi oldun ha.
Şimdi hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım mı?
Rimel süreceğim şimdi. Açtım. Hayır, sen gözlerini açık tut. Gözlerini açık tut. Hop, bir, iki. Gözlerini açık tut. Kirpiklerine sürüyorum. Ay kız. Meğersem sen tam bir prensesmişsin ya. Kaldır bakalım.
Evet.
Ay ay ay. Tamam, bu kadar yeter. Fazla sürmüyoruz. Az az.
Hı hı.
Şimdi bu da tamam. Beğendin mi kendini?
Hı hı. Şimdi bundan başlayalım mı?
Allık mı?
Evet, aldık.
Şimdi bir dakika. Şöyle yapacağım.
Allık istiyorum ben.
Bir dakika arkadaşlar.
Allık.
Şimdi de oje sürüyorum.
En sevdiğim pembeler.
Dur. Kız, tek elimle süremiyorum.
En sevdiğim pembeler anne.
Oy.
Anne.
Tamam.
Anne onu.
Kaldı mı? Bir de şunun ucuna çok hafif. Tamam. İşte.
Ama bu şey kaldı.
Burada mı? Ay, baş parmağını unutmuşum.
Evet.
Şöyle şöyle. Tamam.
Bu da kaldı.
Evet arkadaşlar. Makyaj yapmamı beğendiniz mi? Sıla. Annem, aynadan bir bak bakalım kendine.
Aynen.
Şöyle tut bakalım elinde. Tut. Bir bak bakalım kendine. Ne düşünüyorsun? Nasıl oldu?
Güzel abi.
Anneciğim, bir şey söyleyeceğim. Bence makyaj çocuklara hiç yakışmıyor.
Evet.
En güzeli sade halin. O zaman daha güzelsin. Bebek gibi cildin mahvolmasın.
Şimdi sıra sende.
Evet. Makyaj sadece büyüklere yakışıyor değil mi? Çocuklara yakışmıyor.
Anne şimdi sıra ben sana yapacağım.
Tamam, sen de bana yaparsın aşkım. Ama önce senin elini yüzünü temizleyelim, yıkayalım, tertemiz ol.
Tamam.
Çünkü bana bak bir. Sen sade halinle daha güzelsin. Öpücük at anneye. Bay bay.
Bye bye.